Ve sevgili seyirciler, ülkede bu sabah tüm hızıyla devam ediyor. Stüdyoda bir konuğumuzu ağırlıyoruz. Çok değerli bir konuğumuz var. Sedrettin Karahan var, avukat kendisi. Erdoğan Barzani görüşmesini konuşacağız. Hemen kendisine dönüyorum. Sedrettin Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Diyarbakır'dan da geldiniz herhalde.
Evet, dün gece Diyarbakır'dan en azından şehrin nabzını e, alarak öyle sıcağı sıcağına geldik.
Evet. Sıcak sıcak, sıcak sıcak, taze taze alacağız sizden bilgileri.
Evet, evet, evet,
E şimdi haberimizde de izledik. E, bu cumartesi günü Başbakan Erdoğan'la e, Irak Bölgesel Kürt Yönetimi Başkanı Mesut Barzani bir görüşme yapacak ve çözüm süreci ağırlıklı bir görüşme olacak.
evet, evet,
Öncelikle bu görüşmeyi izleyicilerimiz için değerlendirmenizi rica edeceğim.
evet. Şimdi e, bildiğiniz üzere demokratik açılım süreci çok uzun bir e, süre önce başladı. E, tarihi tarih sayfalarına şöyle bir hafızamızı canlandırdığı zaman Erdoğan, Sayın Erdoğan iki bin beş yılında Diyarbakır'da yine e, o dönemde çözüm sürecinin temellerini atmıştı ve orada demişti ki Kürt sorunu, bu ülkede bir Kürt sorunu var, o sorun benim sorunumdu. E, iki bin on üçe geldiğimizde yine tarihi bir tarihi bir e, görüşme yapıyor. E, ve bütün e, yıllarca ülkede uygulanan e, fobilerden arınarak e, Kürdistan Bölgesel Hükümeti Başkanı'nı Sayın Mesut Barzani'yi e, Diyarbakır'da e, Diyarbakır'da görüşüp e, burada e, siyasal konuların da ele alınacağı dile getirdi. E, burada demokratik açılım açısından ne tür bir katkı sunacak? Kuşkusuz e, e, şu son süreçte bakıldığı zaman e, B D P, e, P K K ve arasında yürütülen bu demokratik açılım süreci artık bir tıkanma noktasına girmişti. Bunun temel temelinde de B D P'nin aslında demokratik açılım içerisindeki Kürtler Kürtler için neler alınması, neler istenmesi gerektiğinden ziyade maalesef sadece biz Abdullah Öcalan'ı nasıl serbest bırakabiliriz veya yaşam standartını nasıl yükseltebiliriz noktasında kilitlenmişti. Yani demokratik açılım sürecinde de baktığım zaman maalesef B D P'nin bu noktada Kürt toplumu için çok fazla taleplerin talepleri bulunmamaktaydı. Bu da açıkçası çözüm sürecini bir kilitleme noktasına getirmişlerdi. Bu noktada Sayın Mesut Barzani'nin gelmesiyle beraber bu sürece dahil olmasıyla beraber özellikle B D P içerisinde olmayan, dışarıda yer alan e, Kürt aydınların da artık bu sürece, demokratik açılım sürecine aktif olarak dahil olması açısından önemli bir e, katkı sunacağını düşünüyorum ve bu noktada da e, bu görüşmenin, görüşme içerisinde verecek mesajların da e, bu toplum içerisinde e, cesaretlendireceğini, bu aydınlarımızı da cesaretlendireceğini düşüncesindeyim açıkçası.
Hı hı. Evet, az önce de zaten e, biz de haberlerimizi verdik.
Evet.
B D P ile ilgili Selahattin Demirtaş, B D P lideri bir e, açıklama yaptı. Bunun bir seçim yatırımı olduğunu söyledi. Ancak e, yani B D P liderinin bu görüşünün dışında bir de Leyla Zana'dan açıklama yaptı. Çok önemli bir e, ziyaretin çözüm sürecine katkı sunacağını düşünüyorum dedi Leyla Zana'da. İki farklı açıklama geldi B D P'den. B D P niye rahatsız bu görüşmeden?
Şimdi B D P her şeyden önce şimdi bu toplumda zaten toplum içerisinde maalesef siyasal partilerin yaklaşımı çok çok pragmatist bir bakış açısıyla bakılıyor. Esas yanılgı da bu noktada başlıyor. Burada Sayın Barzani'nin buraya gelmesi bir seçim yatırımı değil. Tamamen sürecin sürecin ilerlemesi.
Hı hı.
Süreç neden?
Neden Diyarbakır deniliyor? Neden Ankara değil, neden Diyarbakır?
Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi yıllar yılı e, Türkiye toplumu içerisinde e, biliyorsunuz e, bir e, Kürt fobisi vardı ve bu Kürt fobisinden e, bölgesel hükümet de etkileniyordu. Yani bu bölgesel hükümet Türkiye sınırları dışında olmasına rağmen e, aynı bakışı e, bakışı e, bölgesel hükümetle de e, yapılıyordu.
Hı hı.
En azından e, bu görüşmenin Diyarbakır'da yapılmasının tarihi bir önemi vardır. Artık e, Kürt politikalarına karşı, yani Kürdistan kavramına karşı artık herhangi bir korkunun ol, olmadığını göstermek açısından önemli bir e, unsurdur. Ya B D P'nin aslında bu bugün bu görüşmenin olmasını çok takdirle karşılaması gerekiyordu.
Hı hı.
E, bunu bir seçim e, yatırımı olarak düşünmesi de ya o zaman Kürt e, toplumunun demokratik açılım e, sürecine olan bakışını da gösteriyor. Demek ki e, burada kendileri bir çalışma yaptığı zaman, demokratik açılım açısından bir çalışma yaptığı zaman amaç orada seçim yatırımı mıydı? Ve seçim yatırımı değildir. Sayın Mesut Barzani burada önümüzdeki süreçler içinde demokratik sürecin ilerlemesi sürecinde belki P K K'nın silah bırakılması sürecinde garantör olabilecek önemli bir etken ve unsurdur. Dolayısıyla B D P'nin bugün bu görüşmeye sahip çıkması, sahiplenmesi ve orada E, bu sürecin içerisinde dahil olması gerekiyordu. Hatta ben şunu da diyorum, e, çünkü Diyarbakır halkı, bölge halkı da aynı şeyi istiyor.
Hı hı.
Ee, orada Sayın Osman Baydemir'in bir ev sahibi olarak da iyi bir ev sahipliği gösterip bu sürece e, çok net bir şekilde e, katılıp ve bu süreç içerisinde yer alması gerektiğini düşünüyorum açıkçası.
Hı hı. Peki, şimdi B D P'nin tavrından bahsettik. Leyla Zana'nın açıklamalarından bahsettik. Leyla Zana aynı görüşte değil bu arada B D P lideri Selahattin Demirtaş'la.
Evet. Evet.
E, Gayet çözüm sürecine katkı sunacağını düşünüyor bu tarihi buluşmanın, tarihi görüşmenin. Orada da bir ayrılık söz konusu. Peki muhalefete gelecek olursak muhalefet neden tepki gösteriyor bu görüşmeye?
Şimdi e, muhalefet içerisinde e, şu iki unsuru çok unutmayalım. Yani e, Türkiye'nin şu anda yaşadığı demokrasi sorununun e, temel aktörü e, C H P'dir. C H P uygulamalarıdır. E, dolayısıyla C H P uygulamalarından dolayı e, kilitlenen, e, demokrasisi baltalanan, e, gayri temel hak ve hürriyetlerine alınan e, bir e, toplum var. E, ve dolayısıyla burada e, demokratik açılım şekillendikçe e, ana muhalefet partisinin geçmiş uygulamaları su yüzüne e, çıkmaya başlıyor. Ve bu noktada da ciddi manada e, rahatsızlık duyuyor. Çünkü kendi yaptıklarını e, artık e, hükümet demokratik açılımla beraber su yüzüne çıkarıyor. E, bu da hükümet, e, bu da ana muhalefeti ciddi manada rahatsız ediyor ve bu süreç noktasında da e, kendisini e, aklamaya çalışıyor açıkçası. Evet.
Aklamaya çalışıyor. E, peki bir de e, işin biraz da e, magazinel boyutu da var.
Evet.
E, iki Urfalı, iki Şanlıurfalı sanatçı. E, biri e, Türkiye'nin Pavarotti'si İbrahim Tatlıses, e, diğeri de Kürtlerin Pavarotti'si ŞIWAN PERWER.
Evet.
İkisi de buluşacaklar ve birlikte türkü söyleyecekler.
Evet.
Birlikte e, bu sürece çorbada tuzları bulunacak diyelim bir anlamda.
Evet.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi biliyorsunuz ŞIWAN PERWER otuz yedi yıl önce bu ülkeden ayrıldı.
Evet, yetmiş altı senesinden beri gelemiyordu buraya.
Evet, otuz yedi yıl önce ayrıldı. Şimdi Şivan, bir empati kurmak gerekirse ŞIWAN PERWER otuz yedi yıldır bu ülkede niye yasaklı diye baktığınız zaman ŞIWAN PERWER herhangi bir örgüt üyeliği, herhangi bir silahlı eylem, herhangi bir şeyden dolayı değil. Tamamıyla e, Kürtçe müzikten dolayı otuz yedi yıl e, vatandan, kendi vatanından, bir Türkiye'li, bir Urfalı aynı zamanda ŞIWAN PERWER, kendi vatanından e, uzakta kaldı. E, Şivan Perwer
Ana dilinde şarkılar, türküler söylediği için.
türküler söylediği için ve ŞIWAN PERWER bütün dünyanın bütün dünyanın saygı gösterdiği, saygı duyduğu bir e, sanatçı aynı zamanda. E, ve hiçbir gereği yokken otuz yedi yıl e, bu ülkede e, ayrı kalmak zorunda kaldı. Şivan Perwer'in dikkat ederseniz e, geçmiş dönemlerindeki, geçmiş eserlerine baktığınız zaman hep e, sitem, hep e, hasretle e, bir haykırış var e, kendi eserlerinde.
Vatan hasreti, vatan hasreti
Bugün artık bölge halkı Şivan Perwer'den e, yarın çok daha farklı bir e, eser bekliyor, müzik bekliyor. Artık e, bütün e, sitemin, yasların, haykırışların bittiği, e, son bulduğu, onun yerine artık gerçekten e, kardeşliğin, barışın, huzurun olduğu eserler bekliyor artık.
son buldu. Hı hı.
Bu noktada e, Şivan Perwer'in bu ülkeye e, geri gelmesi çok önemlidir. Süreç açısından da önemlidir. Çünkü ŞIWAN PERWER ilk davet edildiği zaman daha demokratik açılımın başlangıç süreciydi ve e, e, Sayın Perwer şunu demişti: ben bugün ülkeme gelmeyeceğim. Demokratik e, açılım ne zaman olgunlaşırsa ben o gün ülkeme geleceğim. E, şimdi Sayın Perwer'in Sayın Perwer'in e, cumartesi günü Türkiye yapacağı ziyaret gösteriyor ki her şeye rağmen bu ülkede demokratik açılımın olgunlaştığını gösteriyor ve o demokratik olgun, açılımın olgunlaşmasının devam etmesi için sürece her toplumun, her kesimden katkı sunulmasını gerektiğini düşünüyorum.
Demokratik olgunluğa erişildiği zaman.
Bu noktada on altı Kasım'da cumartesi günü E, siyasal düşünce ne olursa olsun, etnik milliyet ne olursa olsun, etnik inanç ne olursa olsun, bütün bölge halkının, bütün Diyarbakır'ın elinde kendi inandıkları siyasal partiyle, inandıkları milliyetle beraber e, o kucaklaşmaya e, katılması ve o noktada kendi isteklerini dile getirmesini bekliyoruz. Burada verilecek mesajlar da çok önemlidir. Ee, özellikle e, burada Sayın Başbakan'ın demokratik sürecin taçlandırmasından Sayın Mesut Barzani oraya katılmasını demokratik taçlandırma olarak görüyor orada. E, demokratik e, çözümün, demokratik açılımın çözüm sürecinin ilerlemesi için artık e, bana göre e, artık genel affın da e, konuşulması, genel affın müjdesinin verilmesi gerekiyor. Çünkü orada bölge insanının bir, e, e, evladı, akrabası, yeğeni e, şu anda e, P K K saflarında Kandil'de yer alıyorlar. Bu insanlara da artık e, umuttan, umudu, umuttan ziyade artık somut adım atımları atılması, orada garantör olabilecek, insanları sosyal yaşama adapte edebilecek bir unsur da var. Sayın Mesut Barzani de var. Mesut Barzani'nin de aynı şekilde bu mesajların vermesi.
Hı hı. Bölge halkı tarafından sevilen bir aktör Barzani.
Mesut Barzani, Mesut Barzani bölge halkı tarafından sevilen bir insan ve Mesut Barzani'nin zaten süreç içerisinde daha önce birçok demokratik mücadele verilmiş bir toplumdan geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi şu unsuru unutmayalım. Sayın Mesut Barzani babası Molla Mustafa Barzani ve öncesinde de Kürtler Irak bölgesinde ciddi kendi demokratik hakları için ciddi bir mücadele vermişlerdi. Verdikleri mücadelede şu unsur var, şunu unutmayalım. Kürtler orada hiçbir zaman Saddam Hüseyin ve Irak e, ordusuyla savaşmamış, sadece savunmaya savunmayla yapmıştır, geçmiştir. Ve bu noktada da e, bin dokuz yüz seksen sekiz Halepçe katliamını yaşamıştır, birçok problem yaşamıştır. Ama ona rağmen e, demokratik haklarından vazgeçmemiş ve bugün demokratik haklarına sahip olmuş. Bu e, yolda çok e, sıkıntılar çekmiş, bu noktada çok cefa çekmiş bir toplum. E, bu noktada demokrasinin ne olduğunu e, çok iyi biliyorlar ve yine kardeş ülke Türkiye'de de, de aynı şekilde oluşmasını istiyorlar açıkçası.
Evet, çok güzel. Peki Davutoğlu'nun açıklamalarını da kısaca değerlendirelim. Ee, Davutoğlu, Dışişleri Bakanı e, Ahmet Davutoğlu aslında bu görüşmenin mimarı e, büyük ölçüde, büyük oranda.
Evet.
E, P Y D'ye bir çağrıda bulundu. Safını belli et dedi.
Evet.
Hangi safta olduğunu belli et dedi. Bu açıklamayı nasıl buluyorsunuz?
Şimdi e, P Y D ile ilgili olarak şöyle bir problem var. Yani Türkiye'nin özellikle Suriye politikasından sonra e, Esed merkezli bir e, siyaset izlediği için e, daha sonra El Nusra, El-Kaide bağlantılı El Nusra e, çıktı ve El Nusra da e, biliyorsunuz e, Esad'a karşı savaştı. Esad'a karşı savaşmakla kalmadı e, El Nusra, bu sefer P Y D ile e, savaşmaya e, başladı. Bu noktada ciddi manada artık bir sorun teşkil etti. Hatta P Y D'nin başkanı Sayın Müslüm Türkiye'de iki sefer Türkiye ziyaretinde de bulundu. Bu noktada Türkiye'nin yani El-Kaide'nin ve El Nusra'nın destekçisi olmadığını, Kürtlerle herhangi bir savaş savaşı desteklemediğini belirttiler. Ancak maalesef yine Kürt bölgesindeki bazı siyasal çekişme, nasıl ülkemizde B D P'nin, Demokratik Açılım P D P'nin rahatsız olduğu bir durum varsa da yine P Y D burada kendi e, orada etkinlik alanını e, genişletmek istiyor ve bu noktada da e, özellikle K D P'nin orada hakim olmasını istemediği için de e, kendi e, kendine has politikalar üretiyor. Bu da açıkçası sorun teşkil ediyor. E, P Y D bu saatten sonra saflarını e, belli eder mi diye e, sorarsak e, maalesef e, P Y D gözükmüyor.
Edecek gibi gözüküyor mu?
Yani bu noktada e, kesin, kesin bir şekilde e, halen e, çünkü e, o bölgede e, Türkiye ile ilgili olan yaklaşımını demokratik açılıma bağlıyor. E, mesela K D P ile ilgili olan e, ilişkilerin de e, daha çok böyle tahakküm kurma, kendi etkinliğini devam ettirme noktasında kaldığı için maalesef e, bu noktada saflarını çok belli edeceğini düşünmüyorum açıkçası.
Hı hı. Peki son olarak cumartesi günü bu görüşme, önümüzdeki cumartesi, bu cumartesi bu görüşme olacak, bu tarihi görüşme, kimilerinin siyasi olarak nitelendirdiği bu görüşme e, olacak.
Evet. Evet.
Bu tarihi buluşma yaşanacak ve e, etkinlikler de yapılacak. üç yüz çifte e, resmi nikah da kıyılacak. E, sonrasında sanatçılar çıkacak, e, türkülerini, şarkılarını söyleyecekler, beraber halaylar çekecekler. Barış e, havası içinde, şenlik havası içinde geçecek. Sonrasında çözüm sürecini taçlandıracak mı tam anlamıyla bu görüşme?
Şimdi e, az önce de belirttiğimiz gibi e, demokratik açılımın artık e, şunu unutmamak gerekiyor. Demokratik açılım e, tüm ülkeyi kapsayan bir unsur. Kürtler açısından da tüm Kürtleri kapsayan bir unsur. E, B D P'nin artık bu rolden vazgeçmesi gerekiyor. Ben tüm Kürtlerin temsilcisiyim rolünden vazgeçmesi gerekiyor.
Hı hı.
Evet, Abdullah Öcalan bir aktördür. B D P çözüm sürecinde bir aktördür. Kandil bir aktör olabilir. Ama tek aktör değildir. Ama sadece Kürt toplumu onlar temsil etmiyorlar. Yani burada herkesin, bütün Kürtlere, herkesin kulak kabartması gerekiyor.
Hı hı.
Taleplerini çok iyi dile getirmesi gerekiyor. B D P'nin, Kandil'in önceliği Abdullah Öcalan'ın özgürlüğü olabilir. Ama burada birçok Kürt aydının önceliği tamamıyla Kürtlerin temel hak ve hürriyetleridir ve bu ülkenin demokrasisidir. Biz onu açıdan bu görüşmenin bu aydınlar içerisinde de ciddi manada cesaret vereceğini ve bu çözüm sürecine dahil olacağı düşüncesindeyim açıkçası.
Evet.
Peki Sedrettin Bey, çok çok teşekkürler ediyoruz.
Teşekkür
Avukat Sedrettin Bey e, ayağının tozuyla Diyarbakır'dan geldi ve bize değerli görüşlerini aktardı.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Erdoğan-Barzani görüşmesini biz de tüm uluslararası medya gibi e, son derece e, merakla ve heyecanla takip ediyor olacağız. Değerlendirmeleri, sonrasındaki değerlendirmeleri de bir kez daha belki sizden alacağız. Çok çok teşekkürler. Sağ olun, var olun. Ülkede bu sabaha devam ediyoruz sevgili seyirciler diğer gelişmelerle. Amerikan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Jen Psaki, Suriye'de Kürtlerin özerk yönetim kurma yönündeki çalışmalarından kaygı duyduklarını açıkladı.
Uh, so I have one item at the top. Channels, um, as we said yesterday, but it's it, given the, the tragedy uh, that uh, occurred, it's worth repeating.
Amerikan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Jen Psaki, Suriye'de bağımsız bir Kürt bölgesi ilan etme çabalarına dair haberleri değerlendirdi. Gelişmelerden kaygı duyduklarını vurguladı. Politikamız daima Suriye'nin birliğini ve toprak bütünlüğünü birleşik bir Suriye'yi destekleme yönünde olduğu görüşünü dile getirdi.
Barışın, demokrasinin gelmesi herkes için çok güzel bir şeydir, çok iyi bir şeydir. هذا وكذا. ونحن قلنا يعني نحن من مؤسسي.
Psaki bu noktada Kürt Ulusal Konseyi'nin Suriye Ulusal Koalisyonu'na katılmasını da olumlu bir işaret olarak gördüklerinin altını çizdi.
Bringing those responsible to justice. That is certainly something that's working its way and will through its legal system. That's not related to the State Department, but is a relevant point. And
Sayın seyirciler, Türkiye'nin Suriye tehdidine karşı Adana, Kahramanmaraş ve Gaziantep'te konuşlandırılan Patriot Hava Savunma Sistemi'nin süresinin uzatılması talebine NATO'dan olumlu yanıt geldi. Türkiye, NATO'dan Adana, Kahramanmaraş ve Gaziantep'te konuşlandırılan Patriot füzelerinin süresinin uzatılmasını istemişti. Talep NATO'ya üye ülkelerin büyükelçilerinin Brüksel'deki toplantısında ele alındı. Büyükelçiler Türkiye'ye yönelik ciddi tehdidin hala devam ettiği konusunda görüş birliğine vardı ve Türkiye'de kalış sürelerinin uzatılmasına karar verdi. Suriye'den kaynaklanabilecek tehlikelere karşı NATO kanalıyla Türkiye'ye gönderilen Patriot füzeleri yaklaşık bir senedir Adana, Kahramanmaraş ve Gaziantep'te bulunuyor. İstanbul Esenyurt'ta bir kahvehaneye yapılan kumar baskınında yüz on kişi gözaltına alındı. Bir kahvehanede kumar oynatıldığı ihbarını alan Ahlak ve Kumar Büro Amirliği'ne bağlı ekipler harekete geçti.